Okulumuzda bilgi yarışması yapılacak. Kimler katılıyor bu sınıftan bilgi yarışmasına? Güzel, katılım iyi. Gruplar nasıl?
Ben Ozan ve Leyla bir grup, Kıvılcım, Dilara ve İrem Su da öbür grup hocam.
Sana mı sordum? Turunçgil, portakal kafa. Sen cevapla Kıvılcım.
Ben Dilara ve İremsi bir grup, Ozancığım ve şu iki de diğer bir grup hocam.
Aferin, bravo. İşte örnek öğrenci, yıldız gibi parlıyor orada. Sana 5, sağda bu sazanından dolayı koca bir 0.
Ya ama hocam...
Sensin ama hocam. Senin kafanı kırırım. Barnak kaldırmadan söze girersen ağzını kırırım senin.
Özür dilerim hocam.
Barnak! Aa, birisi barnak kaldırıyor. Söz istiyor. Ne oldu Turunçgil?
Özür dilerim hocam.
Neden ki?
Parmak kaldırmadan konuştuğum için.
Aman canım, insanız sonuçta. Unutalım gitsin, büyüklük bende kalsın. Neyse, gevezeliği çok sevmem. Kendim yapsam bile. Ha. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Ön eleme sorularını ben hazırlıyorum. Şincik, küçük çapta bir etüt yapalım. Gel tahtaya, Turunçgil.
Ben mi hocam?
Efendim.
Ben mi hocam?
Sen gel buraya. Sen de gel Kıvılcım. Gel yavrum, gel. Şincik bu turunçgili, bu portakal kafayı sınavlara hazırlayacağız. Öncelikle sağlam kafa nerede bulunur?
Sağlam vücutta.
Barnak! Söyle Kıvılcım, söyle yavrum.
Sağlam vücutta.
İşte örnek öğrenci, maşallah, bundan da 5. Evet, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Öyleyse bu turunçgilin, bu portakal kafanın önce vücudunu sağlamlaştıracağız. Kıvılcım, atla bakayım bu ezin sırtına.
Ne? Niye sırtıma çıkıyor ya?
Barnak! Ha! Barnak! Söyle.
Niye sırtıma çıkıyor hocam Kıvılcım?
Çünkü yavrucuğum, senin sınavlar için önce bedenini güçlendirmemiz gerekiyor. Kıvılcımı at gibi, eşek gibi dersin sonuna kadar sırtına taşıyacaksın.
Ama bu haksızlık.
Uzatın ama haydi. Haydi yavrum.
Ya seni.
Haydi. Gel. Gel. Dört nala. Dört nala.
Ya neyi bekliyoruz hocam?
Sana ne sığıntı? Otur bekle sen de herkes gibi. Sanki yapacak daha iyi bir işin var da.
Ne haber? Aldın mı cevabını? Zaten bu yarışma listesini daha çok yazacağız. Göreceğiz Kıvılcım. Bak bak bak. Bak sen.
Ay Kıvılcım, buraya niye geldik hala bir şey söylemedin.
Ya dilersen kalabalık yap yeter.
İyi de ben tek başıma nasıl tek başıma kalabalık yapacağım?
Sen susarsan o kendiliğinden olur zaten.
He, tamam kolaymış o zaman.
Oo Fitnat Hanım, <laughs> sizden de erken geldiniz.
Bir saat geciktiniz Alamet Bey.
11'de değil miydi?
Hayır efendim, 10'daydı.
Aa, <laughs> ya ben de sabah erken kalktım bugün yarışma var diye. İki tane yumurta kırdım. Ekmek kızarttım, üstüne bastım tereyağını. <laughs> Kahvaltı çok önemli bir öğün. Atlamamak gerek. Neyse sorular burada. Hemen başlayalım yarışmaya. A masa, hanginiz A masası?
Biziz hocam A masası.
Öyle mi? Neyse, beğenemez. Yarışmanın A'sı B'si olmaz. Ay size çok zor bir soru soracağım. Çok kazık. Kerrat cetvelinden. İyice dinleyin, öyle cevaplayın bence. Çünkü çok zor bir soru. 7 kere 8 kaç eder?
56.
Bravo, bravo. Maşallah. Zehir gibi öğrenci. Alkış. Nümayiş, kıyamet. Ha.
Aferin çocuğum. A masasına hemen 10 puan yaz.
Aa, çok kolay sordu. Bize ne soracak acaba?
Şimdi sıra B masasında. Evet beynamazlar. Ay size de çok kolay bir soru geldi. Limit sıfırdan 2'ye giderken 4x küp artı 3x kare.